Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, gözden uzaklarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, gözden uzaklarda benim. Çekelim turnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülme karam, belki seneye. Çekelim turnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülme karam, belki seneye.